Selamun aleyküm değerli dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Batman'dan herkese sevgiler, selamlar değerli dostlarım. İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim çok şükür, elhamdülillah. Ee, ablamın evindeyim. Yemek yapıyoruz ablamla beraber, karnıyarık yapıyoruz. Kıymalı karnıyarık değerli dostlarım. Bir tane büyük boy soğanı doğradık, güzelce kavurdum. Ee, ondan sonra kıymayı üzerine ekleyip iyice yağda yağda ekledim. Sıvı yağ, yarım çay bardağı sıvı yağda ekleyip iyice kavurdum değerli dostlarım. Şimdi bir büyük boy domates, böyle kocaman bir domates <clears throat> kocaman bir domates rondoya vurdum. Şimdi bir tane domatesi de kıymanın, soğanın üzerine ekliyorum. Biraz bunda da kavuracağım. Daha sonra e, baharatını falan ekleyeceğim inşallah. Pat biraz kavuracağım. Patlıcanların üzerini biraz böyle e, soydum, üst taraflarını biraz da yağladım. Ondan sonra fırına attım. Bu şekilde çok pratik oluyor. Bakın ne kadar güzel kızardı. Nar gibi kızardı. Ee, bunu da fırından çıktı. Patlıcanlar da fırından çıktı. Şimdi bunun domates ekledim. Domates biraz e, şöyle bir iki dakika üç dakika kaynasın. Ondan sonra baharatlarını ek. Bir yemek kaşığı sirke ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, tatlı pul biber ekliyorum. Bir çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Bir çay kaşığı da karabiber ekledim. beş altı damla da acı sos ekliyorum. Çok güzel oluyor. Bol acılı böyle. Şimdi iyice karıştırıyorum. Biraz daha kavuruyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilleri aktif ederseniz videoma da like atmayı unutmayın. Bana destek olmuş olursunuz. İnsanoğlu kuş gibi. İstanbul'dayım değerli dostlarım. İstanbul'da yaşıyordum. Şimdi ailemin ziyaretine geldim. Batman Kozluk köyünde şu an. Annem, babamlar, abilerim, kardeşlerim. Çoğu burada. Amcamlar falan, amca çocukları, çok, çoğu kişi buradalar. Onların ziyaretine geldim. Buralar çok güzel, temiz hava, bol yeşillik, organik organik meyveler, sebzeler. Havası bile güzel değerli dostlarım.
Bir tatlı kaşığı da tuz, kaya tuzu ekledim. Kaya tuzu sağlıklı bir tuz. Ee, kaya tuzu tüketmenizi tavsiye ediyorum değerli dostlarım. Yam-, yarım yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Biraz daha kavurup ocağımı kapatacağım. Salçayla da biraz kavurdum. Yarım bağ maydanozu doğrayıp içine onu da ekledim. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Ocaktan alıyorum. Akşam menüsü için karnıyarık, kıymalı karnıyarık, pilav yapacağım. Bir de yanında ayran. İnşallah. Evet, öyle içini açtım bu şekilde çatalla bastıra bastıra. Hem telefonu tutuyorum, kamerayı tutuyorum, hem de şey yaptığım için biraz zor oluyor böyle bir elle tabii. Şöyle bastırıyorum, yanlarını bu şekilde açtım. Şöyle göstereyim, böyle açtım. Evet, hepsini bu şekilde açtım. Şimdi iç malzememden biraz kaşık kaşık alıp içine dolduruyorum bu şekilde. Doldurabildiğim kadar güzel bir şekilde dolduruyorum. İçine kadar dolu olsa daha lezzetli ve daha güzel oluyor. Hepsini bu şekilde dolduracağım. Hepsini bu şekilde doldurdum, hazırladım değerli dostlarım. Şimdi üzerine şöyle dilimledip, dilimleyip, e, soydum, dilimledim, domates bırakıyorum. Bu şekilde dilim dilim domates bırakıyorum. Hem tat bırakıyor hem de üst, e, görünen kıymaları e, fırında yanmamak için. Ama gerçekten güzel bir lezzet bırakıyor. Domates lezzeti çok var. İçine büyük bir domates koymuştum. Ama üzerine de şöyle dilim dilim domates bırakıyorum. Bu şekilde çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Değerli dostlarım, desteklerinizi eksik etmeyin. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirim zilleri aktif etmeyi unutmayın. Şöyle küçük bir yorum bile olsa yaparsanız, küçük bir like atarsanız e, bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Daha pirinç pilavı yapacağım. Ondan sonra yanına da güzel bir ayran. Köy ayranı, organik yoğurttan organik ayran yapacağım değerli dostlarım.
Şu an böyle çok köy e, sebzeleri daha çok çıkmamış ama salatalık falan var. Yanına da ya salata ya da e, domates ile salatalık söğüş yapacağım inşallah. Bahçe salatalığından söğüş yapacağım. Bir de pilav yapacağım yanına. Şimdi bu şekilde fırına atıyorum. Fırın derecesi yüz seksen derecede at, atacağım fırına ama fırından fırına değişiyor. Kontrollü bir şekilde pişireceğim. Zaten patlıcanları kavurmuştuk, fırına atmıştık. Güzel kızarmıştı. İç malzeme de güzel pişmişti. Sadece bir lezzet katmak için e, biraz salçalı sos yapacağım. Onu da üzerine ekleyeceğim. Şimdi sosunu yapalım. Salçalı bir sos yapacağız. Bir kaşık domates salçası koydum. Üzerine kaynatılmış su ekleyip biraz karıştıracağım. Şöyle kalan domates suyunu da içine ekliyorum. Onu da ziyan etmiyoruz. Biraz da karabiber ekledim. Yarım çay kaşığı karabiber ekleyip üzerine döktüm. Şimdi de fırına atıyorum. Gitsin fırına. Sosu üzerine ekledim. Bir tane büyük boy patatesi de dilim yaptım. Aralarına attım değerli dostlarım. Sosun içine yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da pul biber ekleyip üzerine döktüm. Şimdi gitsin fırına. Evet, karnıyarık pişti. Bakın iki tane böyle tabağa koydum. Of of, mis gibi. Çok da lezzetli görünüyor. Pirinç pilavımız da hazır. Dostlarım, pirinç pilavı da oldu, hazır. Onu da şöyle bir tabağa ayırdım. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi servise geçtik değerli arkadaşlar. Ayranımız da hazır. Bakın. Of of, organik köy ayranı. Köy yoğurdundan köy ayranı yaptık değerli arkadaşlar. Şimdi sofrayı kuruyoruz. Yavaş yavaş sofra kuruyoruz. Bir yandan da organik süt var arkadaşlar. Sütümüz de kaynıyor inşallah. Onu da yoğurt yapacağız Allah'ın izniyle. Evet, domates, salatalık da hazırladık. Bu şekilde söğüş yaptık. Ablamla beraber hazırladık. İşte böyle karnıyarık da böyle birer tane böyle tabağa biraz da bir iki tane de dilim patates koyduk. Herkes pilavı da tabağına alacak inşallah. Öyle. Evet, işte yemeğimiz, akşam menüsü hazır değerli dostlarım. Karnıyarık, salata, domates söğüş, e, pirinç pilavı. Evet, ayranımız var, organik köy ayranı.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilleri aktif ederseniz tariflerimden haberdar olursunuz. Bana da destek olmuş olursunuz. Küçük bir yorum da yaparsanız like atmayı da unutmayın değerli dostlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.